Tuzlu topraklarda yetişebilen bir domates bitkisi küçük meyveli, yeşil ve acı özellik göstermektedir. Bu domates çeşidiyle ticari olarak yetiştirilen domates çeşidi arasında yapılan çaprazlamalardan büyük meyveli, sulu, lezzetli ve tuzlu topraklarda yetişebilen yeni bir domates çeşidi elde edilmiştir. Yapılan bu çalışmaya göre yorumlardan hangileri yapılabilir? Yeni domatesler önceki domateslere ait bazı genetik özellikleri taşırlar. Evet, yani tuzlu toprakta mesela yetişebilmesi bir öncekine ait bir özelliktir. Diğer taraftan büyük meyveli mesela olması ticari domatese ait bir özelliktir. Bu özellikleri taşır. 2. Tuzlu topraklara dayanıklı domates çeşidinin elde edilmesinde çevre şartları etkili olmuştur. Bu çevre şartları değil, tamamen genetiksel özellikler etkili olmuştur. 3. Çaprazlanan domateslerin bütün özellikleri oluşan yeni bireylere aktarılmıştır. Tüm özellikleri değil, örneğin tuzlu topraklara yetişebilen ama bu küçük meyveli, yeşil ve acı, fakat yeni oluşan ise büyük meyveli, sulu ve lezzetlidir. Demek ki tüm özellikleri geçmemiştir. Bu yanlıştır. Yanıtımız A seçeneğidir.